Elinizde belgelerle gelmişsiniz. Neyi var ablanızın? Anlatın bakalım.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Ama tutmuşsun elinden getirmişsin. Şimdi okulda tarama testleri yapılıyor. Bu tarama testleri çok gerçekten önemli.
Evet.
İyi ki yapılıyor. Tarama testinde işitme kaybı şüphesi olmuş Erva'da. Ve yapılan testlerin sonucunda 2000 Hz'den sonra tiz seslerde bir işitme kaybı var her iki kulakta.
Evet.
Şimdi kızın, biz bu testi neden yapıyoruz? Odyometriyi. Bakın odyometride bizim derdimiz aslında hastaların hangi frekanslarda duyduğunu, işitme eşiklerine bakmak. Sonuçta kızınız sağır değil. Tamamen duyma kaybı olan bir hasta değil. Ancak 2000 Hz'den sonra tiz seslerde, ince seslerde bir işitme kaybı var. Bu çocuklukta geçirilmiş bir ateşli hastalık, yeni doğan sarılığı vesaire herhangi bir şey o kohleanın içerisindeki hücrelerin belli bir bölgesinin etkilendiğini gösteriyor.
Yoğun bakımda yattı doğum sonrası.
Evet, işte o süreçte iç kulak etkilenmiş. Şimdi biz 2000 Hz'de olan bir işitme kaybı yok. 2000 Hz'den sonra başlıyor. Bizim konuşma frekansımız, ses tonumuz 2000 Hz. Dolayısıyla çocuğunuz normal konuşmayı, duymayla ilgili bir sıkıntı yaşamıyor.
Evet.
Ancak tiz seslerde, ince seslerde, kalabalıkta sesleri ayırt etmede, arkadan seslenildiğinde yönü tayin etmede sıkıntılar yaşayabilir. O yüzden de gitmiş olduğunuz hekim arkadaşlardan bir kısmı cihaz kullanmasını, bir kısmı cihaz kullanmadan hayatına devam edebileceğini söylemiş olabilir. Dolayısıyla aslında ikisinin söylediği de geçerli. Yani konuşma frekanslarında bu çocuğun işitme eşiklikleri normale yakın. Ancak ince seslerde sıkıntı yaşar, tiz seslerde yaşar, okulda sıkıntı yaşayabilir.
Evet.
Şimdi genç bir kızın, bu yaşta genç bir güzel bir kızın işitme cihazı kullanıyor olması onu sosyal açıdan çok yıpratabilir, etkileyebilir, kullanmak istemeyebilir. Ama aslında öğrenmesi için bir genç kızın duyması gerekir. Duyması için cihaz kullanması önemli. Dolayısıyla burada ailecek bir karar vermemiz gerekiyor.
Evet. Veremiyoruz o kararı. Çünkü kendisi gitar da çalıyor.
Vermemiz gerekiyor. Evet.
Yani öğretmenimiz de takip ediyor. Tiz sesleri hani kendince sıkıntısı yok diyor. Ama işte bazen oluyor tabii ki. Kalabalık ortamda.
Evet.